Hoş geldiniz. Bugün bir Macar masalıyla birlikteyiz. Masalımızın ismi Her Şeyden Korkan Serçe. Bir zamanlar oyun oynamayı çok seven bir kedi varmış. Her şeye pençesini atar, her deliğe burnunu sokar, koklar, tadına bakarmış. Ama masalımıza konu olan bu kedicik oyuncu olduğu kadar da çok zekiymiş. Sadece her şeye elini sürmekle, koklamakla ve tadına bakmakla kalmaz, bunlardan çıkardığı dersleri de aklında tutarmış. Bir defasında pençesini önce suya, sonra tahılların bulunduğu çuvala sokmuş. Islak pençesine buğdayların yapıştığını görünce hemen aklına güzel bir fikir gelmiş. Pençesine yapışan buğdaylarla birlikte tarlada başakların arasına sırt üstü uzanmış ve kuşların eline konmasını beklemiş. Gerçekten de düşündüğü gibi olmuş. Serçeler buğday başaklarından buğday taneleri toplarken kedinin pençesini başak sanıp eline konmuşlar. Kedicik de elbette eline konmak isteyen serçeleri tırnaklarını çıkarıp yakalayıvermiş. Akıllı kedi o günden sonra hep aynı yöntemi kullanmış. Elini önce suya, sonra buğday çuvalına sokup ardından buğday tarlasında sırt üstü yatıp avını beklemiş. Hiç yorulmadan her gün avını yakalamış. Ama serçeler arasında çok zeki bir serçe varmış. Kedinin kurduğu bu tuzağı kısa zamanda anlamış. Bu serçe akıllı olmasına akıllıymış da gördüğü bir olaydan yeterli dersi çıkarmayı bilmeyecek kadar deneyimsizmiş. Kedinin elini buğday başağı gibi uzattığını fark edince başakların hepsini birden kedi pençesi sanmış. O günden sonra bir daha başaklara konmamış. Buğday tanesi toplayamamış. Kediye yem olmak istemediği için tarlaya gitmemiş. Kediden kurtulmuş böylece ama uzun bir zaman açlık çekmiş. Oysa aklını kullanıp kedinin pençesiyle başakları ayırt edebilse tehlikeye düşmeden ve açlık çekmeden yaşayabilirmiş.